Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte alınabilecek en mantıklı 5 telefona bakacağız. Burada her fiyat segmentinden bir telefon önermeye çalışacağım ama düşük fiyat segmentine çok fazla uğramayacağız. Burada yılbaşı da geleceği için örnek veriyorum şu an 10.000 TL aldığınız telefon 15.000 TL olacak. Onun için gidip de şu an 15.000 TL bir telefon almak kesinlikle mantıklı. Şimdi kesinlikle hiçbir şekilde sponsorluk bulunmuyor. Elimden geldiğince de en mantıklı cihazları koydum buraya. Bu tarz videolar için de alt taraftan videoyu beğenip alt taraftan abone olursanız gerçekten çok güzel bir destek çıkmış olursunuz. Bunu da yaptıysanız gelin hızlı bir şekilde başlayalım. Lakin şunu da söyleyeyim. Piyasadaki şu an en mantıklı listelerden bir tanesi arada Apple'da bulunuyor. Yani Apple almak isteyenler oraya da bakabilir. Şimdi ilk önce ilk cihazımızdan başlamak gerekirse. Normalde buraya Samsung Galaxy A35'i koyardım. Lakin şu an A35'i koymak çok mantıklı değil. Dediğim gibi burada biraz daha fazla verip farklı bir cihaz alabilirsiniz. Yani Samsung Galaxy A35 var. Redmi Note 12 Pro 5G var. M34 5G, A25 gibi cihazlar bulunuyor. Bunları alabilirsiniz ama benim tercihim gidip de bunları almak yerine en düşük fiyatlı ve en yüksek performans veren telefonlardan bir tanesi Honor 200. Honor 200'ün şu an 256 GB'lık modeli neredeyse 16.000 TL'ye satılıyor ve bu fiyat bandındaki en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Özelliklerine baktığımız zaman
AMOLED 120 Hz desteği var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı var. 4000 nitlik parlaklıkla birlikte en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. 5200 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ayrıyeten 100 Watt'la birlikte 30 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kamerası ana kamera kısmında kesinlikle yeterli. Gerçekten güzel bir performans verebiliyor. OIS desteği var. Titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilecekken geniş açı kamerası da kesinlikle yeterli. Geceleri bile güzel performans verebiliyor. 2.5x optik zoom, 50x dijital zoom kamerası da gündüzleri yeterliyken OIS desteğiyle birlikte titreşimsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ön kamerasına geldiğimiz zaman 50 megapiksel değerinde ve f2.1 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten bir ön kameraya göre güzel bir performans verebiliyor. EIS desteği de ön tarafında bulunuyor. DxOMark kamera V5 puanında 130 puanları alabiliyor. S23 Fan Edition'ın yerine Honor 200'ü de burada tercih edebilirsiniz. İşlemci kısmında Snapdragon'un 7 Gen 3 işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu V10 kısmında 850.000 puanları alabiliyor. PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabilecekken Genshin Impact gibi oyunları ise yüksek ayarlarda 30-45 FPS arasında oynatabiliyor. Uzun yıllar boyunca donma kasma yaratmadan arayüzü kullanabilecekken 512 GB'lık modelini direkt 21.500 TL'ye alabiliyorsunuz. 5G desteği, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek var. Çünkü sertifikaları bulunmuyor. Çift hoparlörü ses kısmı yeterli. Ses seviyesi olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Maalesef ki bir güncelleme sözü bulunmuyor. Ne zamana kadar güncelleme alacağını bilemiyoruz.
Ama eğer ki siz oyun için bir telefon istiyorsanız şimdi Honor 200'ün burada AnTuTu V10 puanı 700.000 puanlar civarında. Oyun için bir telefon istiyorsanız sadece oyun, Poco X6 Pro burada en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Aslında ekran ve batarya da yeterli. Sadece kamera kısmında biraz geride. X6 Pro'yu da burada 17.000 ile 18.000 TL bantlarında alabiliyorsunuz.
Oyun konusunda cayır cayır çalışıyor. Lakin 120 FPS desteğini vermediler. Normalde vermeleri gerekiyordu. Lakin bilerek vermediler. Özelliklerine baktığımız zaman
Öncelikle ekranımız AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı önümüze sunmuşlar. Bunun yanında bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 5000 mAh olarak geliyor. 67 Watt'la da birlikte şarjınız biterse 45 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Ayrıyeten ana kameramız 64 megapiksel değerinde ve f1.7 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Gündüzleri yeterli, geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. Bunun yanında geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası yine gündüzleri işlerinizi idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermeyecektir. Ön kamerası için de aynısını söyleyebilirim. Yani gündüzleri idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman yine yüksek performans vermez. EIS desteği de ön tarafta bulunuyor. Videolar çektiğiniz zaman titreşimleri az da olsa engelleyebiliyor. İşlemci kısmı gerçekten başarılı. Dimensity 8300 Ultra işlemcisi var. Burada 1.5 milyon puanları AnTuTu kısmında alabiliyor. PUBG'de en düşük ayarlarda 90 FPS verebilecekken ayrıyeten en yüksek ayarlarda bütün oyunları 60 FPS'te rahat bir şekilde oynatabiliyor. Donma kasma yaratmadan uzun seneler boyunca bu telefonu kullanabilecekken tek eksiği kamera arayüzünde hafiften bir donma efekti yaratıyor ama çektiği fotoğraflar yine başarılı. 5G desteği, NFC desteği var. Bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Çift hoparlörün kalitesi kesinlikle yeterli ve ses seviyesinin de iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken 3 yıl güncelleme desteği var. Kutusundan da bütün aparatları çıkıyor. Gidip de farklı bir aparat almanıza gerek kalmıyor. Ayrıca Poco X6 Pro'nun yanında Samsung Galaxy S22'ye de bakabilirsiniz. Biraz ısınan bir telefon ama özellikle kamera kısmında ve işlemci kısmında sizlere hitap edecektir.
Şimdi gelelim diğer bir cihazımıza. Bana göre şu anda alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Yani gerçekten kendi fiyat segmentini sonuna kadar hak eden cihazlardan bir tanesi Xiaomi 14T. Fiyatı ne kadar diye sorduğunuz zaman şu an 22.000 TL ile 23.000 TL arasında dolaşıyor. Bu cihazı alma nedenlerinizden bir tanesi fiyat segmentine göre gerçekten çok yüksek özellikler veriyor. Zaten birazdan bahsedeceğim. Farklı cihazlar var mı? Evet, onları da alabilirsiniz ama bence uygun fiyatlı ve yüksek seviye bir telefon almak istiyorsanız burada Xiaomi 14T ilk tercihleriniz arasında bulunsun. Özelliklerine baktığımız zaman
Ekran kısmına baktığımız zaman 6.67 inçlik AMOLED 144 Hz destekleyen bir ekranı var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten akıcılığı bizlere sağlayabiliyor. Ayrıca maksimum 4000 nitlik parlaklıkla birlikte çok güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ekran dayanıklılığı biraz geride kalıyor. 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 67 Watt'la birlikte 45 dakika içerisinde şarj olurken kablosuz şarj destekleri maalesef ki bulunmuyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman gerçekten başarılı bir kamera sensörlerinin olduğunu söyleyebilirim. 50 megapiksel 1.77 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem geceleri gerçekten güzel bir performans verirken OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. HDR 10 Plus ve HDR 10 Mid Log kayıtları da yapabilirken ikinci ve üçüncü kamerası geniş açı 20x dijital zoom kamerası olarak geliyor. Bunlar da gündüzleri gerçekten güzel bir performans verirken geceleri video arkasında az bir şey de olsa geride kalıyor. Ön kamerası da yine gündüzleri yeterli. Geceye geldiğimiz zaman bir tık düşük performans veriyor ama gene hatlarıyla birlikte yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman 134 puanları alabiliyor. S23 ya da S24 yerine bu telefonu tercih etmek mantıklı. Özellikle ekran ve batarya kısmında biraz daha öne geçiyor. Son olarak Leica'nın lenslerinin kullanılmasıyla birlikte gerçekten kamera kısmında güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. İşlemcisi Dimensity 8300 Ultra işlemcisi. Poco X6 Pro'da da aynı işlemci vardı. 1 milyon 400 bin puanları alabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları 60 FPS'te oynatabilecekken en düşük ayarlarda 90 FPS ve 120 FPS desteğini PUBG gibi oyunlarda verebiliyor. Donma kasma yaratmayacaktır. Bütün zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. 5G desteği, NFC desteği ve kızılötesi sensör desteği bulunurken sudan ve tozdan kesinlikle korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan bütün aparatları çıkarken 4 yıl güncelleme garantisi de ayrıyeten bünyesinde bulunuyor. Bu telefonu da almak bence çok çok mantıklı.
Diğer bir cihazımıza geldiğimiz zaman burada Samsung Galaxy S24 Fan Edition var. Fiyatına baktığımız zaman 24.000 TL. Bu cihazı da alabilir misiniz? Evet, alabilirsiniz. Yani burada 14T'de 4 yıllık güncelleme garantisi varken S24 Fan Edition'da 7 yıllık güncelleme garantisi bulunuyor. Bunun yanında bütün özellikleriyle birlikte ortalama bir performans sunarken eğer ki Samsung tarafından güzel bir cihaz almak istiyorsanız burada Samsung Galaxy S24 Fan Edition ilk seçenekler arasında bulunabilir. Özelliklerine baktığımız zaman
Öncelikle ekran kısmında AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranı var. Bunun dışında kaliteli ve parlak bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Batarya kısmında bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve ortalama olarak 80 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerası hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten güzel. Titreşimleri de güzel bir şekilde engelleyebiliyor. İkinci kamerası geniş açı kamerası. Bu da gündüzleri güzel bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermesi de idare ediyor. Üçüncü kamera sensörü ise 3x optik zoom, 30x dijital zoom yapabilen bir kamera sensörü. OIS desteği var ve 3x optik zoomla birlikte güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıyeten arka tarafta HDR 10 Plus desteği de bulunuyor. Ön tarafa geldiğimiz zaman yine gündüzleri ve geceleri gerçekten başarılı bir ön kamera sensörü var. Gece sadece video arkasında az bir şey grenlenme oluyor. EIS desteği bulunuyor. Arka tarafta 8K'da 30, 4K'da 60 FPS desteği varken ön tarafta ise 4K'da 60 FPS desteği de bulunuyor.
İşlemcisine baktığımız zaman Samsung'un Exynos 2400E modelli işlemcisi. Sonunda E ibaresi var. Bu modele baktığımız zaman en düşük ayarlarda PUBG 120 FPS'te oynatabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları da 60 FPS'te oynatırken uzun yıllar boyunca bu telefon sizleri kesinlikle idare edecektir. Bunun yanında AnTuTu 10 puanına baktığımız zaman 1 milyon 700 bin puanları alabiliyor. Gerçekten mükemmel bir puan ve bu fiyata süper bir performans verdiğini de söyleyebilirim. Isınma konusunda ise hafiften ısındığını da belirtebilirim. 5G desteği, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörüyle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatıyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Son olarak da 7 yıl güncelleme garantisiyle birlikte bu telefon bana göre şu anda alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Eğer ki bir telefon alacaksınız, ilk listeye Samsung Galaxy S24 Fan Edition'ı koymaya çalışın.
Şimdi iPhone kısmı için de burayı bir bölüyorum. İlla ki iPhone diyorsanız da burada iki tane önereceğim telefon var. Öncelikle en düşük fiyatta alacağınız iPhone, iPhone 13 olsun. Çünkü şu an en mantıklı cihazlardan bir tanesi, 60 Hz ekran dışında gerçekten kaliteli. Ayrıca iPhone 13'ün fiyatı da son zamanlarda bayağı geriledi. 33.000 TL bantlarını dolaşıyor. Diğer bir alacağımız telefon ise iPhone 15 olsun. Peki neden? Şimdi iPhone 16 çıktı. Evet, biraz pahalı ama iPhone 15 gerçekten iPhone 16'ya göre daha uygun fiyatlarda kalıyor. Yani 49.000 TL ile 50.000 TL arasında değişiyor. Tabii ki de o fiyat segmentlerine çıktığınız zaman daha birçok telefon var. O yüzden illaki iPhone demiyorsanız bence Android telefonlarda göz atabilirsiniz. Bunun yanında kartlara ya da açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Hangi iPhone alınır adlı videom var. Oradan direkt genel bir değerlendirmeyi izleyebilirsiniz. Gelelim yine Samsung'dan devam edelim ama şöyle bir şey. Burada Samsung Galaxy S24 var ve S24 Plus var. S24'ün fiyatı neredeyse 29.000 30.000 TL bantlarında dolaşıyor. S24 Plus'a baktığımız zaman 38.000 TL. Arasındaki tek fark büyüklük ve bataryasının S24 Plus'ın biraz daha iyi gitmesi ama onun dışında hiçbir fark bulunmuyor. Bence burada en mantıklı cihazlardan bir tanesi Samsung Galaxy S24. Hem küçük hem kompakt hem de gerçekten kendi fiyatını hak eden bir telefon. S24 Plus yerine birazdan bir telefon önereceğim. Onu da ayrıca tercih edebilirsiniz. S24'ün fiyatı dediğim gibi 30.000 TL bantlarında dolaşıyor.
Öncelikle ekran kısmına baktığımız zaman burada Dynamic AMOLED 2X teknolojisi var. 120 Hz gerçekten kaliteli ve 2600 nitlik parlaklıkla birlikte parlak bir ekranı bizlere sunabiliyor. Ekran dayanıklılığı da gerçekten güçlü. Batarya kısmında bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ekranımız zaten küçük olarak geliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 90 dakika içerisinde şarj alıyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliğiyle de birlikte farklı cihazları şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmında ana kamerası gündüzleri ve geceleri gerçekten yeterli. HDR10 Plus ve Dolby Vision kayıtlar yapabiliyorsunuz. Bunun yanında 8K'da videolar çekebilecekken OIS desteği de gerçekten güzel bir şekilde titreşimleri engelleyebiliyor. Geniş açı kamerası geceleri bile yeterliyken 3x optik zoom kamerası da geceleri çok iş yapmasa da gündüzleri kesinlikle güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. 30x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman da 133 puanlar alabiliyor. S23 ile aynı neredeyse ama dediğim gibi diğer özellikleri biraz daha iyi.
Ön kamera kısmı için aynısını söyleyebilirim. Gündüzleri yeterli, geceye geldiğim zaman hafiften de olsa bazı yerlerde bizleri üzüyor. EIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engellerken HDR10 Plus kayıt, 4K'da 60 FPS kayıt seçenekleri de bulunuyor. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman da Exynos 2400 işlemcisi var. Lakin yurt dışında Snapdragon 8 Gen 3 modeli kullanılıyor. Bu işlemcimiz 1,5 milyon puanları Antutu V10 kısmında alabilirken UFS 3.1 depolama biçimi de ayrıyeten içerisinde bulunurken ve genel olarak baktığımız zaman oyunları 120 FPS'te düşük ayarlarda oynatabiliyor. Yüksek ayarlarda ise 60 FPS'te rahat bir şekilde oynatabilecektir. Donma kasma yaratmayacaktır ve 8 Gen 3 kadar olmasa da yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. 5G desteğimiz, NFC desteğimiz var. Ses kısmında yüksek bir sesi bizlere verebiliyor. Ses kalitesi de kesinlikle yeterli. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkarken 7 yıl güncelleme desteğiyle birlikte 2031 yılına kadar güncelleme alabilecek. Bu fiyat alabileceğiniz en mantıklı cihazlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi diğer bir cihazımıza geldiğimiz zaman öncelikle Samsung Galaxy S24 Plus yerine önereceğim farklı bir cihaz var demiştim. Burada Xiaomi 14T Pro. S24 Plus'ın fiyatı 38.000 TL bantlarında dolaşırken burada Xiaomi 14T Pro 38.000 TL ile 35.000 TL arasında değişen bir fiyat etiketine sahip. 35.000 TL bantlarında yakaladığınız zaman gerçekten bir fiyata sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani o fiyata o özellikleri veren kesinlikle farklı bir cihaz bulunmuyor. Artılarını saymakla bitmez ama bana göre yüksek fiyatta fiyat performans canavarı Xiaomi 14T Pro. Bunun yanında özelliklerine baktığımız zaman
Öncelikle ekran kısmında AMOLED 144 Hz'i destekliyor. Gerçekten kaliteli, gerçekten akıcı ve 4000 nitlik parlaklıkla çok yüksek bir parlaklığa sahip. Dayanıklılık kısmında bizleri kesinlikle üzmüyor. Bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartırken ortalama olarak 20 dakika içerisinde şarj oluyor. Kamera kısmında 3 tane kamera sensörü var. Ana kamerası hem gündüzleri hem geceleri hem fotoğraflar hem de videolarda güzel bir performans verebilirken geniş açı kamerasına geldiğimiz zaman bu da hem gündüzleri hem geceleri güzel bir performans verebiliyor. 2x optik zoom, 20x dijital zoom yapabildiğiniz EIS desteği bulunan 3. kamera sensörüyle de birlikte gündüzleri güzel çekimler yapabiliyorsunuz. Lakin gece çok yüksek performans vermiyor. Ön kamerasını da idare ettiğini söyleyebilirim. Çok yüksek performans vermesi de yine güzel işler çıkartabiliyor. EIS desteği bulunuyor ve HDR10 Plus kayıtlar hem arkada hem ön tarafta yapabiliyorsunuz. 4K 30 FPS desteği ön tarafta bulunuyor. 8K 30 FPS desteği de arka tarafta bulunuyor. İşlemcimiz Dimensity 9300 Plus işlemcisi 2 milyon puan üstünü Antutu V10 kısmında görebiliyorsunuz. 120 FPS oyunları rahat bir şekilde oynatabilecekken yüksek ayarlarda 60 FPS desteğini de rahat bir şekilde verebilecektir. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Zorlayıcı işlem diye bir şey yok bu işlemci için. Hepsinin altından Tık tık diye kalkacaktır. Hiçbir şekilde zorlanmayacaktır. 3D Ice Loop soğutma sistemiyle de birlikte telefonumuzun fazla ısındığını da söyleyemem. Minimum 8 GB'lık RAM'li modelini 256 GB depolamayla birlikte alabiliyorsunuz. 5G desteği, NFC desteği ve kızılötesi sensör desteği bulunurken sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok, sertifikaları var. Çift hoparlörle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. 4 yıl güncelleme garantisi bulunurken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Genel hatlarıyla birlikte baktığımız zaman Xiaomi 14T Pro hem ekran hem batarya hem kamera hem işlemci olarak gerçekten güzel bir telefon. Tasarım olarak da tam oturduğunu söyleyebilirim.
Kısaca da video bu şekildeydi. Alınabilecek bütün telefonları elimden geldiğince en mantıklı olanları seçip sizin karşınıza çıkartmaya çalıştım. Dediğim gibi bütçeniz düşükse yani burada A35, M34 5G, A25, Redmi Note 12 Pro 5G, Redmi Note 13 Pro 4G gibi modeller var. Bunlar 10.000 TL bantlarında dolaşıyor. Ama almanızı tercih eder miyim? Tercih etmem. Yani kesin ağzını biraz daha açın. Hatta size şöyle bir ayrıntı vereyim. Burada bankaların verdiği sıfır faizli krediler var. 50.000 TL'ye kadar sıfır faizli kredi alabiliyorsunuz. Burada reklam yok. Ben bunu hani gerçekten akıl vermek için söylüyorum. Gidip de sallıyorum ki Honor 200'ü 16.000 TL alacaksınız. 16.000 TL'lik 6 ay taksitli bir sıfır faizli kredi çekin. Zaten yılbaşından sonra zam geldiği zaman bunu beleşten ödemiş gibi bir şey olacaksınız. Bunları da size yine böyle bir küçük ipucu olarak veriyorum. Değerlendirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. İlla ki Honor 200 olmasına gerek yok. 14T, S24 Fan Edition gibi modelleri de yine gidip de kredi çekip, ama dikkat edin sıfır faizli kredi. Faizli krediye kesinlikle bulaşmayın. Sıfır faizli kredi ile birlikte örnek veriyorum şu an asgari ücret 17.000 TL, asgari ücret 24.000 TL olduğu zaman sizin aylık ödemeniz sallıyorum ki 5.000 liraysa bunu zaten beleşten ödemiş olacaksınız. Evet, fiyatlar vesaire artacak ama biraz da olsa dengelemiş olacaksınız. Bence bunu bir düşünün derim. Zaten yılbaşından sonra 14T'nin fiyatı 30.000 lira olacak. Honor 200'ün fiyatını 16.000 TL bantlarında bulamayacaksınız. A35'i yılbaşından sonra 15-16.000 TL almaktansa Honor 200'ü şu an 16.000 TL'ye almak çok çok mantıklı. Yani umarım mantığımı anlatabilmişimdir. Ben kendi mantığıma yatmayan ya da aklıma yatmayan telefonları ya da ürünleri kesinlikle sizlere önermiyorum. Bu videoda da aynı şekilde oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu da artık kapatalım. Çok gevezelik yaptığım gibi hissediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.